Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Söyleyemedim ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League oynayacağız. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, YouTube'u bıraktım. Hem oynayacağım hem de böyle bir pas verelim. Messi. Bu arada he, şunu diyeceğim. YouTube'u falan bıraktığımı sanmışlar. Hayır, bırakmadım. Böyle bir YouTube'umda bir sıkıntı oldu. Böyle video çekiyorum. Çok kasıyor ve atamıyorum. Ve atsam bile yani yüklenmiyor. Bir sıkıntı oluştu falan diyor. İnşallah bir videoda bir sıkıntı olmaz. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Yani biraz yani bir hafta bir, bir hafta üç gün falan video atmıyorum. Yani on veya bilmiyorum sekiz gün falan oldu video atmayalı. Hatta daha fazladır. Yani bu videoda atacağız. David Luiz, David Luiz'den Ronaldo, Ronaldo'dan Messi mi Messi? Evet, Messi, Messi, hoppa hoppa hoppa, adamı böyle oynatırlar. Evet, Messi, kolu çıktı Messi'nin. <laughs> Hadi bakalım. Burayı geçeyim. Hop pas. Ronaldo, Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Gol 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 gol. Ronaldo, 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 Ronaldo. Bayağı bir iyi oynuyor. Hani ni, anani ni. Koş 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 koş. Koş Ronaldo, pasını ver. Salah, bu arada kendimi de yaptım oyuna. Oyuna kendimi koydum. Nasıl fikir? Bakın şimdi atayım. Benim adım Kayra değil mi? Soyadım da Koçer değil mi? Bakın. Koçer diye gözüküyor ama bakın şimdi. Bakın. Okuyun şurayı, Kayra Koçer. Hani yabancılarda soyad ilk olarak okunuyor ya. Yani ad olarak mesela Cristiano Ronaldo diyoruz biz. Ronaldo aslında soyadı. Cristiano adı. Messi'nin de adı normalde Leo, Leo diyorlarmış. Küçükken Lionel falan. Aynen, Lionel. Messi'nin adı normalde Lionel. Ama yabancılarda soyad önce okunduğu için yani farklı. Yani ben de bu oyunda yabancı olduğu için soyadım ilk olarak gözüküyor. Yani tam tersi yapabilirdim aslında, soyadımı adımı e, adıma da soyadımı yazabilirdim ama hiç ama hiç gerek yok.
Koş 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 koş. Kim o? De Bruyne yok. De Bruyne şu sağdaki değil mi? Bakayım. Hayır, onun altındaki. Aynen De Bruyne. Şu kimmiş? Neymar'mış. Neymar pası Messi. Salah. Salah. Salahlık yapma bak Salah. Salah salahlık yapma bak. Aferin. Ya yine mi salahlık yaptın ya? Vallahi bir Salah ya. Salah ver pasını. Messi ya. Bu arada Salah'ı seviyorum yani. Öyle bir şey demiyorum. Hadi pasını ver. Allahu Ekber. Atamadık ya. İkinci yarıya adamları sokacağım. Mesela kimi sokayım? Son var ya, son. Sonu sokayım mı oyuna? Veya Ansaldi diye bir tane adam varmış. Son, son girsin benim yerime mi? Yok. Neymar'ın canı. Abi herkesinmiş. Herkesin mi yani gücü az ya. Zaten defans full. De Bruyne az. Ben azım. Ronaldo'nunki, Messi'ninki az ama Salah'ı da değiştirmem lazım. Ansaldi diye bir oyuncu alacağım. Ansaldi'yi bence geriye sokarım. Ziyech zaten sol ayaklıymış. Yani böyle iyi yani. Şuna baksanıza, sarı oyuncular. bir, iki, üç, dört, beş. beş altın oyuncum var beş tane. Efsanevi mi nedir denir bilmiyorum yani. Bunlarda yani Brawl Stars var ya, onun gibi değil. Altın oyuncu diye geçiyor. Altın paket falan filan. Şimdi anam yanlışlıkla çok bastım. Hadi kaleciyle gol atmaya çalışalım. Oblak, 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 Koblak. Ne yapıyor? <laughs> Bomboş kale atamadılar. Kim bu? Kim olduğunu göremedim. Hatta bakalım. Kim şöyle hızlandır, hızlandır, hızlandır. Hop. Şöyle birazcık küçük. El Azozi. El Azozi. Sana atacağım. Gel gel bak. Şu bana gelecek. Hop pas. Aynen. Pepe. Şimdi gidiyorum, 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 gidiyorum. Bana doğru gelme. Ne olur bana doğru gelme. Hop. Çok attım değil mi? Aynen. Şuradan ara pas atsaydım güzel olurdu. Hop aldım ama taç. Taç oldu, taç taç taç. Tacımı takacağım, taç taç taç. Hop bir vuruş Ziyech. Şimdi artistik yapacağım, bakın şimdi. Yapamadım. Aynen aldım aldım, gel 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 gel. Adama doğru gidiyorum ya. O kadar böyle rahat oynuyorum. Ronaldo tabi. Bak şimdi nasıl alacağım.
Kim o kim? Allah'ım. Bam. Çok bastım çok. Acayip çok bastım tuşa. Çok hızlı vurdu. Şimdi em, Exolia mı yok? Excel Excelsior diye bir takım. Son. Sonun pası Messi. Ya abi bak, Ronaldo'nun yapamadığını Messi yapar. Messi. Messi. Messi daha armut çıktı. Bak Messi Messi. He Messi. Messi. <laughs> Messi. Messi ne haber Messi? Messi var ya pişman oldu vurduğuna. Aha. Koş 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 koş. Koş onu alırsın sen. Sen onu alırsın. Ya botlar mı oynuyor? Anlamadım ki, o kadar yüksek seviyeyim de. Son vur. Ya nasıl vuramıyorsun? Asnaldi sen daha yeni girdin. Bizim ya karşı takım var ya bot herhalde. Şöyle vurayım. Pepe istediğim kişiye gitsin. Ya sonun da arkasındakine gidecek. Hayır şuna değil. Heh, bana gidecekmiş top. Hop beleş gol. Beleş golü attık. Yani sırf yani kesinlikle ve kesinlikle dört olsun diye değil. Çaktırmayın o yüzden. Hop Ronaldo hop çekti. Bir vuruş. Direkt kızardı, direkt direkt. Yoğurt sürüyorlar şu an hakemler direğe. Böyle bir şey yok ya. Nasıl girmedi o gol? Neyse ağlamayalım. Messi. Messi. Yahu Messi dövmeyin yahu. Küçük enişteyi. Messi bir vur ve Messi. Messi. Ama Messi, Messi mi demiştim? Ne demiştim, o çok komikti. doksan artı üç, doksan artı altı olarak görüyoruz ve bitti. Ne oldu şimdi? Ana! Bizimkiler niye bu kadar çok seviniyor? Oho! Şampiyon olmuşuz. Ben hiç bilmiyordum. Messi kaldırıyor kendinden büyük kupayı. Taraftarın favorisi ödülü. Birinci sıradayız. otuz üç puanla. Ve birinci olmuşuz galiba. Diğer adamlar ne yapmış? Millwall iki sıfır yenmiş. Hibran ve Roda iki iki kalmış. Bredea, Herveren falan. Ee, o Partik mi ne? Aynen Partik de ikinci sırada hemen arkamda. dört puan var. Partik dört sıfır yetmiş. Rotherham'ı. Rotherham nerede? Rotherham.
O on üçüncü sırada. Brea var. Brea da. O Brea da şeyi yenmiş. Heroin'ı. Heroin nerede? yedinci sıradaki adamı sonuncu sıradaki adam yenmiş. Neyse, bu videoluktan bu kadar. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma